Adıyaman'da tırla otomobilin çarpışması sonucu iki kişi yaralanırken kaza öncesi kolunu camdan dışarı sarkıtan yolcunun kolu araçlar arasında kalarak parçalandı. Edinilen bilgilere göre Ali R Ş idaresindeki otomobille İbrahim O idaresindeki tır, Adıyaman Gölbaşı Karayolu Çakal Köprüsü yakınlarında çarpıştı. Meydana gelen kazada sürücülerden Ali R Ş ile otomobilde bulunan Abuzer Ş yaralandı. Kaza sonrası olay yerine polis, AFAD'la itfaiye ekipleri sevk edildi. Kaza öncesi kolunu camdan dışarıya çıkaran ve çarpışma esnasında kolu iki aracın arasında sıkışarak parçalanan Abuzer Ş ile sürücü Ali R Ş, olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalelerinin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza ile ilgili soruşturma sürüyor.